Herkese merhaba, ben Hakan Bahadır. Bugün sizlerle birlikte Almanya'da bir kiraya çıktığınızda baştan bir ev dizmek için ne kadar bir maliyet harcamanız gerekiyor? Bundan bahsedeceğiz. Ben bunu kendi deneyimlerim üzerinden anlatacağım. Yani size kendi evimi gezdireceğim ve eşyaları ne kadara aldığımdan bahsedeceğim. Kısa bir video olacak, hemen başlayalım. Evet, benim evimin kapısı burası. Burası dış kapısı ve evimin şöyle gösterirsek oturma odası bu şekilde. Yaklaşık 50-52 metrekare bir ev ve dışarıda bir terasımız var. Terası da hemen göstereyim. Az sonra dışarıya da çıkarız zaten beraber. Dediğim gibi oturma odası bu şekilde. Burası mutfak. Evet, şimdi şuradan bahsetmek istiyorum. Ben evime ilk geldiğimde ev sahibiyle anlaştıktan sonra ev sahibine rica ettim ve dedim ki lütfen önceki kiracıyla beni görüştürün. Ve o da önceki kiracıyla görüşüp tamam sizin telefonunuzu verebilir miyim dedi ve onların telefonuna sahip oldum. Önceki kiracıyla geldim. Burada evi boşaltmadan önce söyledim. Dedim ben buraya yeni taşındım, yeni iş buldum. Hiç eşyam yok. Normalde Türkiye'de yaşıyorum, doktorum vesaire. Ve dedim ki eğer siz eşyalarınızı satmak istiyorsanız ben alıcıyım. Çünkü ben bu eve geldiğimde ev bomboş. İçinde tabii birkaç beyaz eşya veriliyor, onlardan bahsedeceğim. Ama bir uyuyacak bir yatak dahi yok. Yani benim için en önemlisi bir yatak, bir masa ve işte lamba vesaire, bu tür şeyler çok önemliydi. Hemen onları görüştükten sonra Almanya'da bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki bir şey taşımak, özellikle ev taşımak ya da herhangi bir şeyi atmak biraz sıkıntılı. Yani Türkiye gibi ben koltuğu istemiyorum dışarı koyayım, birisi gelir alır, çöpçüler alır ya da işte eskiciler alır gibi bir dünya yok. Siz buradan bir şey atmak istediğinizde onu kendiniz bir yerlere götürüp spesifik yerlere vermelisiniz. Bu yüzden insanlar da gerçekten bazı şeyleri satmak yerine bedavaya bile verebiliyorlar eskiyen şeylerine, yenisini aldığı şeyleri. Kiracının da bu iş hoşuna gitti. Hem taşıma maliyetinden kurtulmuş oldu hem de yeni eşyalar alırım diye düşündü büyük ihtimalle. Benim de çok işime geldi çünkü ben de ucuza almış oldum eşyaları. Şimdi ben neler aldım bunlardan bahsedelim.
Ben geldiğimde mutfaktaki şuradaki şu 6 çekmeceli dolabı aldım diyelim. Bunun üst tarafında da yine bir dolap vardı. Onu da almak ister misin dedi. Yok dedim, istemiyorum dedim. Onu sökün götürün. Onu istemememin tek sebebi sökmesinin dertli olacağını düşünmemdi mesela. Şu masayı eski kiracıdan aldım. 4 tane sandalyesiyle birlikte. Şurada küçük bir masa var. Bunun da 2 sandalyesi dışarıda. Yine onu gösteririm. Onunla birlikte yine eski kiracıdan aldım. Ve onlara da söyledim, buna ihtiyacım yok ama işte ucuza veriyorsanız alabilirim dedim. Şuradaki perdeyi onlardan aldım. Çünkü eve girdiğimde perde de yoktu. Perdeyi onlardan aldım. Şu ışığı onlardan aldım. Bu ışığı da onlardan aldım ve yatak odasına geçelim. Yatak odasında da yatağı onlardan aldım. Yatağın kendisi ve bazasını birlikte, başlığını birlikte ve bu dolabı onlardan aldım. Yani şöyle gösterirsek çok geniş bir dolap. Burada sıfırdan bir eşya almak gerçekten çok pahalı. eBay diye bir internet sitesi var. Kleinanzeigen diye ayrı bir app'i var bunun. Burada insanlar ikinci el sahibinden gibi düşünebilirsiniz, eşyalarını satıyorlar. Ama ben küçük bir yerde yaşadığım için ve çoğu kargoyla yollamadığı için ne yazık ki çok aramama rağmen işte yatak olsun böyle zaruri, hani eve girdiğinde olması gereken şeyleri bulamamıştım. Ve benim çok işime geldi bu olay. Bunun dışında lamba, perde gibi şeyler, koltuk gibi şeyler gerçekten Almanya'da Lieferung dediğimiz nakliyat işleri çok çok uzun sürdüğü için çok dertli olaylar. Ben eve girdiğimde şu koltuğumu yaklaşık 2 ay aradım. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, eve ben girmeden önce aramaya başladım zaten. Ve bir türlü istediğim gibi bulamadım. Çünkü nakliye zamanına 2 ay, 3 ay sonraya nakliye diyorlar. Ve nakliye de gerçekten pahalı. Yani yerine göre değişiyor ve ben çok periferde kaldığımdan dolayı buraya nakliyeler de pahalıydı. Sonra Otto'dan, Otto diye bir internet sitesi var. Oradan bu koltuğumu aldım. Onun da fiyatını, bunların hepsini teker teker nelerden bahsediyorsam söyleyeceğim zaten evi tekrar dolaşırken. Şimdi dediğim gibi bu bahsettiğim şeyleri bir fatura şeklinde yan tarafa koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi kendim eve ise şu alttaki ayakkabılığı aldım. Şunu aldım. Bu da askılık herhalde. Neyse adı işte. Şu ayakkabılığa verdiğim fiyatı şimdi yan tarafta göreceksiniz. Şu askılığa internetten sipariş etmediğim için fiyatını söyleyeyim. 10 euroya aldım şu askılığı.
Evet, şu TV sehpasını yine sağ tarafa koyuyorum ya da herhangi bir yere koyuyorum. İnternetten aldım ve kendim monte ettim ve bence çok uygundu ve aşırı memnunum. Ve televizyonla da bence çok uyumlu oldular. Televizyonum ise Samsung, bu LED TV olarak geçiyor. O OLED değil ama böyle curve deniyor ya, böyle çok düz değil yani, böyle içe doğru. Diğer bahsetmek istediğim şey ise biz burada evi kiraya verdiğimizde Türkiye'de beyaz eşyayla çok nadir olarak veriyoruz. Burada ise benim şansım evi beyaz eşyayla kiralık tutmam oldu. Eve geldiğimde şurası buzdolabı, şurası bulaşık makinesi, şurası fırın, şurası ocak, şurası davlumbaz. Eve geldiğimde hepsi içindeydi. Eve kira 700 euro veriyorum ve bunun içerisinde bunların hepsini dahil ve bunlara ek olarak su fiyatı ve ısınma hepsi dahil 700 euro veriyorum. Ev yerden ısıtmalı ve şöyle söyleyeyim, modern bir ev. Yani Almanya'da genelde evler eskidir fakat burası yeni yapım bir ev olduğu için modern bir ev. Şimdilik çok memnunum. Ben de herkese modern evler açıkçası bulunabiliyorsa tutulması taraftarıyım. Tabii ücretleri bir tık daha pahalı oluyor ama çünkü ben bir yabancı olarak Almanya'da herhangi bir ustaya işimin düşmesini istemiyorum. Hem çok pahalı hem de ne yazık ki çevremiz yok Türkiye'deki gibi. Ve burada bunlarla ilgili birçok sigorta var. Bunlarla da ilgili ilerleyen zamanlarda bir video çekeriz belki. Ben de şu an herhangi bir aprom olmadığından dolayı herhangi bir sigorta daha şimdiye yaptırmadım. Çünkü daha Almanya'da ne kadar kalacağımı bilmiyorum. Dediğim gibi mutfakta çok fazla aldığım bir şey olmadığı için bahsetmiyorum. Şu ışığı aldım. Bunu ne kadar aldığımı da yine yan tarafa koyarım. Galatasaraylı olduğum için, koyu bir <laughs> Galatasaraylı olduğum için bu böyle bir hayalim vardı. Bunu da biraz pahalı da olsa internetten aldım. Sanırım 40 euro verdim buna. Onu da yan tarafa koyuyorum. Burası da benim güzel mi güzel terasım. İçeride bahsettiğim küçük masanın, bunlar da sandalyeleri. Burası da eve dahil ve tamamen bana ait. Her şey yapılabiliyor burada. Grill vesaire. Binamız 3 katlı. Ben zemin katta yaşıyorum. Bu şekilde.
Şimdi birazcık da yatak odasını göstermek istiyorum. Ondan sonra da banyoyu gösterip videoyu bitiriyoruz. Şu dolabı dediğim gibi önceki kiracılardan almıştım. Ama fiyatını tesadüfen Otto'da görmüştüm. Onu da yana koyacağım ve ne kadar ucuza aldığımı görün istiyorum. Gerçekten bu önceki kiracı muhabbeti çok iyi ve ben bunları bir sonraki kiracıya da satmayı planlıyorum. Eğer öyle bir şey olursa yarı fiyatına bile satsam benim için taşımaktansa yarı fiyatına satmak her türlü iyidir. Şimdi birazcık da banyoya bakalım. Bu evin banyosu benim çok hoşuma gitmişti ilk gördüğümde. Çok geniş bir banyosu var. Sadece bir tane şöyle duşu var. Şöyle burası ve biraz uzun bir şekilde burası devam ediyor. Şurada da tuvalet var. Bu şekilde. Burada bahsetmek istediğim şey çamaşır makinesi. Çamaşır makinesini de kendim aldım. Ne kadara mal olduğunda yan tarafa koyuyorum. Kendisinden çok memnunum. Türkiye'de olmayan bir marka ama gerçekten güzel bir marka. Şuradaki ayna evin içindeydi. Bunların hepsi evin içerisindeki mobilyalardı. Bunlara herhangi bir ücret ödemedim. Evet, evimi yeterince gösterdim. Fiyatlardan bahsettim. Şimdi en sonda da sadece elektrik vesaire fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Elektrik için aylık 70 euro diyorum. Bence çok fazla. Fakat buradaki sistem aynen şu şekilde. Sizin ilk 2 ay ya da 3 ay sanırım ortalama bir fiyatınızı belirliyorlar. Sizin ne kadar elektrik yakacağınızla ilgili ve sizin seneden seneye elektriğinizi, hatta bazı yerlerde 6 aydan 6 aya elektrik faturanızı gönderiyorlar. Ama sizde her ay fix bir fiyat çekiyorlar. Benim için 70 euro belirlenmişti. 70 euro her ay çekiliyor. Ama sene sonunda tekrardan hesaplanıyor. Eğer ben fazla ya da az yakmışsam ona göre ya ben ücret fazladan ödüyorum ya da bana onlar ücret ödüyorlar. Bunlar aynı şekilde ısınmada da bu şekilde devam ediyor. Bence çok mantıklı. İş gücünden kazanmak için yapılan bir sistem ama mantıklı bir sistem. Her ay her ay birisinin gelip sizin elektriğinizi ölçmesine gerek yok. Her ay fix bir fiyat sizden alıyorlar. Ona göre sonradan hesaplıyorlar. İnternet fiyatından da bahsedecek olursak onu da yan tarafa koyuyorum. Vodafone kullanıyorum. Küçük bir yerdeyim. O yüzden iyi bir internet sahibi olmak istiyorum. Yoksa böyle çok bilinmedik internetler de oluyor aslında burada. Ama Vodafone, Telekom vesaire buralarda daha iyi çektiği için ona başvurmuştum. Onu kullanıyorum. Bunun dışında söylemek istediğim başka bir şey yok. Umarım video yararlı olmuştur. Benim gibi tek başına Almanya'ya gelecekler için ben ilk eve çıkacağımda açıkçası her şeyi tek başıma yaptığım için biraz zorlanmıştım ve ben bir şeylere el atmadan önce böyle iyice araştırıp nasıl daha iyi yapabilirim diye düşünen bir insanım. Ve yeterli bilgi bulamamıştım. O yüzden böyle de bir video çekmek istedim. Benim gibi Almanya'yı kafasına koymuş tek başına gelecek insanlar ortalama ilk maaşının ne kadarıyla evi bu hale getirebilirler diye düşünebilirler. Videoyu yararlı bulduysanız ve kanalda buna benzer videoların daha sık gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda Almanya'da doktorluk hakkında daha ayrıntılı bilgiler almak istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.